Hakların korunduğu bir dünyada Medipol'de buluşalım.
Anayasalar devletin sanki psikolojik profili gibi.
Buna hatta kamuflaj anayasa diyoruz <laughs> mesela.
Hayatında cinsel suç mağduru olmamış kadın var mı?
İnsanlara hem kendi haklarını hem diğer canlılarınkileri anlatabilirsek o zaman çok farklı bir dünyada yaşama şansımız olur diye düşünüyorum.
İnsanların kız çocuğu olunca üzülüyor.
Özellikle işçinin korunmasına yönelik bu hükümler, düzenlemeler etkiledi.
Anlaşarak çocuklara kadının soyadını verme imkanı da getirilmeli.
Yani insanların haklarının temel alındığı bir hukuk anlayışını her zaman için öğrencilerine yansıtmaya çalışacak. Benim beklentim. Yeni bir Medipol'de Buluşalım bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm tabii şunu unutmayalım, teknik olarak TVNet'in ve Katlog ekibinin desteğiyle hazırlanmaktadır. Amacı çok basit, hepimize gereken bir şey. Hukuk nedir ve bize hayatımızda nasıl yardımcı olabilir? Bunu araştıracağız hep birlikte. En güzel tarafı şu, hukuk dediğimiz şey öyle alt disiplinlere sahip ki bunları bilmezsek hukuku bilmemize imkan yok. O da sosyoloji, psikoloji, felsefe ve belki de ekonomi. Zor mu? Hayır. Zaten biz hayatımızda bütün bu alanları bilmeksizin yaşıyoruz. Ama hukukçu olmak demek her şeyden önce hem kendi hak ve özgürlüklerine hem de diğer insanların dünyanın neresinde olursa olsun hak ve özgürlüklerine saygı duymak demek. Şimdi konumuza başlayabiliriz. Şimdi herkesin fikri olduğu bir konuda demokrasi. Acaba nedir bu demokrasi? Çok gizemli bir kavram mı? Sana göre, bana göre, ona göre, buna göre değişiyor mu? Şimdi demokrasi dediğimiz şeyi hukuk fakültelerinde öğretmek zorundayız. Biz Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hukukun demokrasi temelinde var olabileceğini anlatıyoruz. Başka şansımız yok. Çünkü hukuk dediğimiz şey, bir önceki kayıtta söylemiştik, hak temelli. Çünkü hak sözcüğünün çoğulu. Eğer hakka sahip olmak istiyorsak bu düzenin, bu sistemin mutlaka demokratik olması lazım siyasal bir sistem olarak. Peki çok mu karışık? Nedir bu demokrasi? Çok mu gizemli? Hayır, son derece basit iki şarta indirgeyebiliriz demokrasiyi de. Nedir o şartlar? Birlikte bakalım. Tarihsel bir sürecin sonucudur sosyal kavramlar. Demokrasi de böyle. Yani topraktan yetişmiyor, filizlenmiyor bu.
İnsan ürünü, insan yapısı. Dolayısıyla tarihsel bir süreçte, süreçte ne demek? Bir günde birdenbire değil. Yıllarla, tıpkı bir örf adet kuralı gibi yavaş yavaş oluşuyor. İşte baktığımız zaman demokrasinin iki şartından ilki tarihsel olarak eski Avrupa uygarlığında mı diyelim, Doğu'da mı diyelim, çünkü Yunan'ı Avrupa'da, Doğu'da saymak mümkün. Eski Yunan uygarlığında site düzeninde gerçekleşen yurttaşların, ki bunlar son derece sınırlı sayıda insanlar, herkes yurttaş kabul edilmiyor. Eski Yunan'da köleler var ve ne yazık ki bugün düşünemeyeceğimiz şekilde kadınlar da yurttaş değil tam olarak. Dolayısıyla eski Yunan demokrasisi tamamen forum meydanında kişilerin yasalara katılması, yönetime etki etmesi anlamına geliyor. Bu birincisi. Birinci koşul halkın, yani yönetilenlerin yönetime katılması ve etki etmesi anlamına geliyor. Demokrasinin birinci şartı bu. Baştakiler ne kadar doğru düşünürlerse düşünsünler, aldıkları kararlar ne kadar yararlı olursa olsun, demokrasi için çok çok önemli olan, hayati olan şart bu kararları halka danışarak almaları ve halkın mutlaka söz sahibi olması yönetimde. Tekrar söylüyorum. Kararların doğru olup olmaması önemli değil. Halkın katılması önemli. Bu birinci şart. Yeterli mi? Asla değil. Demokrasi sadece halkın katılımından ibaret değil. Demokrasinin ikinci bir şartı var. O da son derece açık. O da insan hak ve özgürlüklerinin güvence altında olması. Eğer insan hak ve özgürlükleri güvence altında değilse <clears throat> siz o düzene kesinlikle kesinlikle demokrasi diyemezsiniz. Ne demek bu? Şimdi her ülkede çoğunluk farklı gruplardan oluşabilir. Çoğunluğun her istediğiniz yaparsanız o düzen demokrasi olmaz. Çoğunluğun yönettiği, çok dikkat edelim, ama azınlıkların, bu azınlık herkes olabilir. O politikayı kabul etmeyen, o karara katılmayan herkes azınlıktır demokraside. Azınlıklar sabit değildir. Azınlıklar değişebilir. Örneğin ben memur zammına katılmayabilirim ama herhangi bir yatırım yapılmasına, yeni bir köprü yapılmasına katılabilirim. Memur zammına katılmadığım için azınlık olurum. Köprü yapılmasına katıldığım için çoğunluk olurum. Dolayısıyla Demokrasinin ikinci şartı azınlıkların hak ve özgürlüklerinin, insan hak ve özgürlüklerinin tabii ki çoğunluğunda korunmasıdır. O zaman biz hukuk dediğimiz kurumun adil olmasını istiyorsak mutlaka ve mutlaka o hukuk düzeninde yaşayan insanlar, yani halkın, yani yönetilenlerin, yani ayrıcalığı, gücü, herhangi bir desteği olmayan insanların, siyasi bir ifade vardı, çoğunluğun kesinlikle ve kesinlikle yönetimde söz sahibi olmasını sağlamalıyız. Bu da yeterli değil. İki, çoğunluğa katılmayan ve katılan herkesin insan hak ve özgürlüklerini korumalıyız. Şunu hiç unutmayalım. Demokrasilerde çoğunluk daima yönetir. Orada bir problem yok. Ama azınlığın da hakları vardır ve azınlık bir gün, çünkü her kararda çoğunluk ve azınlık söylediğim gibi değişebilir. Azınlık bir gün çoğunluk olabilir. Bu demokrasinin niteliği icabıdır ve hiçbir sakıncası yoktur. Peki hukukla bağlantısı nedir? İnsan hak ve özgürlüklerinin olduğu bir rejim hukuk düzenidir ve adildir. Hakların tanınmadığı rejim adil değildir. En ilginç tarafı, güzel tarafı da şu, hakkı bir toplumdaki en dezavantajlı kesimlere de tanımanız lazım. Yani güçlü insanların, mesela ekonomik gücü olan, siyasi gücü olan, tanınan bu insanların haklarını zaten koruyacak imkanları vardır. Ama sizin toplumun en alt kesimine hak tanımanız lazım ki o düzenin adil olduğundan söz edebilelim. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Medipol'de buluşalım. Bugünlük bu kadar ama başka bölümlerimize sizi daima bekleriz. Sadece sizi değil, isteyen herkesi. Ama asla ve kata bizi tıklamak zorunda değilsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Çünkü hukuk özgürlüktür ve arzu ederseniz, isterseniz Medipol'e buyurun, Medipol'de buluşalım efendim. Sağ olun.